Protez tırnak yaptırmadan önce bilinmesi gerekenler. Evet, artık tırnakların da başına gelmedik <laughs> kalmadı. Gerçi gerçekten e, ben de çok seviyorum o uzun tırnaklar, desenler, artlar. E, şöyle bilgilendirmek istiyorum. Protez tırnakta iki çeşit sistem vardır. Akrilik ve jel. Şimdi bazı kullanıcılar akriliği sever, bazı kullanıcılar da jel tırnağı sever. İstanbul'da da şöyle bir e, piyasa var. Hani e, bir de protez tırnak bizim ülkemizde daha yeni yaygınlaşan bir sistem. Hani biraz şöyle bir beş on sene öncesinde e, hani böyle Etiler bölgesinde e, yani biraz sanatçı camiası mı diyeyim artık, e, nasıl hitap edilirse bilmiyorum. Bir kurs aldığımda ki yıllardır eğitmenlik yapan e, bir e, tırnak teknisyeni, eğitmeni bana bunu söylemişti ki Türkiye'nin belki en eski ilklerden, hani Bülent Ersoy'ların gittiği yer diyeyim. O bölgede akrilik yapılıyordu. Jel değil. Ama Laleli bölgesi daha çok Rusların yaşadığı yerde jel tırnak daha çok tercih ediliyordu. Neden? Aslında uzman kişi neyi seviyorsa müşterisine de onu tavsiye ediyor. Müşteri de artık deneyimledikten sonra jeli ya da akriliği sever ve daha sonra uzmanlara da ona göre giderler. Aa, o akrilik çok iyi yapmıyor, işte ben bilmem nereye giderim, işte e, jeli işte şurada yapıyorlar. E, yani işte atıyorum Laleli bölgesi, işte ben oraya gidiyorum. Şimdi fark nedir? Akrilik biraz daha sert, jel biraz daha esnek. Yani ikisinin de hemen hemen görüntüsü, yani hiçbir fark yok ama kullanıcı bunu hissedebilir. Sert olan çok aşırı serttir, kırılma özelliğine sahiptir. Yumuşak olan da esnektir. Ee, artık bazı kişiler işte sert ve dayanıklı gibi görünen işte akriliği tercih ediyor ya da kimisi de esnek olanı. Burada artık kararı siz vermeniz gerekiyor. Ve tırnağı da yaptıran kişi protez tırnağı ya çok sever ya da hiç sevmez. Hani ipek kirpikteki mesele gibi. Protez tırnağı da genellikle Türkiye'de mesela hosteslerle çok yayılmıştır.
Çünkü onlar uçuştan önce kontrolleri olur. Hayır, kederli ojeleri çıkmış asla kabul edilmez. İşte ya tırnaklar kısacık olacak, hafif uzunsa bile ojeli olacak. E, ojeler bazen dayanamaz uçuşlarda vesaire. Ya kalıcı oje yaptırırlar ya da e, protez tırnak. İşte oradan ge- e, gelen bir alışkanlıklar olur. Yıllardır kendi tırnaklarını bile hiç kullanmazlar konforundan ötürü. Ama bazılarına da konforlu gelmez ya da kalıcı, kalıcı ojeyi tercih eder. Yani protez tırnak, e, şöyle ayrıştırayım. Protez tırnak adı altında iki çeşit sistem vardır. Akrilik ve e, jel. Kalıcı oje de tamamen ayrı bir şeydir. O da jel oje. Burada önemli olan yaptırmadan önce ihtiyacınızdan ötürü mü yaptıracaksınız ya da işte bir seferlik denemek e, üzere mi? Şimdi sevip sevmeyeceğinizi de bir sefer denemeden de öğrenemezsiniz aslında. Ama kendi tırnaklarınız güçlü ve uzunsa, bana kişisel olarak bunu soruyorsanız, yani güçlü ve uzayabilen bir tırnaksa kalıcı ojeyi yaptırabilirsiniz. Ama protez tırnak daha çoğunlukla tırnak yiyen, tırnak hastalığı olan, bazılarında böyle sedef şey egzamalar olur, tırnakları böyle göçük göçük ve onlar bazen mutfakta deterjanlara işte dokunamazlar, çalışamazlar, bir domates bile kesemezler. İşte o ellerini çok acıtır. Onların böyle parmakları bile çok hassastır. Çay bardağının sıcaklığına bile dayanamazlar. O gibi kişiler için de harika bir uygulamadır protez tırnak. İşte ya da böyle çok kısa tırnakları, hani böyle eti bombe gibi olur, uzayamaz. E, kimisi de artık yeme alışkanlığından işte estetik görünmez. Hani böyle estetik kaygı taşıyanlar, tırnağını yiyenler, tırnağında problem olanlar için harika bir şey. Ya da işte çok ince benim tırnaklarım kırılıyor diyorsanız, uzatamıyorum diyorsanız da e, tercih edebilirsiniz. Hani bunun dışında çok sağlıklı tırnaklarınız varsa o yüzden kalıcı ojeyi tercih edebilirsiniz. Tabii e, hani mesela şey Ayşe tırnakları mahvediyor. Aslında protez tırnak tırnağı mahvetmiyor. Hatta o egzamaları olanlar e, tırnaklarının düzeldiğini bile söylerler. Çünkü hiç hava almıyor, hiçbir deforme olmuyor. E, hiç e, bir şey olmaz. E, fakat şurada şuna karar vermek gerekiyor. Buna başlıyorsanız sürekli dip yaptırarak devam ettirmeniz gerekiyor. Ama ben işte yaptırayım, çıkartayım, bir daha işte bir ay sonra yine yaptırırım, bir daha çıkartırım. Sürekli yaptır çıkar Çıkarmaktan dolayısıyla tırnak deforme oluyor. Yani bir kez başladıktan sonra diple devam ederseniz tırnağınız zarar görmez. Ama sürekli işte arada tak çıkar tak çıkar, işte o zaman o çıkartmalarla e, tekrar takmayla deforme olabilir. Sevip sevmeyeceğinizi de dediğim gibi bunu yaptırdığınızda e, tırnaklarınızla kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Hani bazılarına bir alışkanlık süreci zor olabilir. Ay ya da yok ben yapamam, işte bir meraktan yaptırmıştım diyorsunuz. Yani o da ayrı. Ama e, bir kere yapıp bir daha çıkartıyorsanız uzun bir süre bence dinlendirmeniz gerekiyor. O tırnağın yenilenmesi için sürekli e, takıp çıkartmak e, çok ben tavsiye etmiyorum. Çünkü e, tırnağı çıkartma esnasında frezeyle e, çalışırlar. E, o süreçte yani çok hassas çalışılmazsa tırnak zedelenebiliyor. Bir de o yapışkan e, sürülüyor mesela. O ilk anda aslında zarar vermiyor. E, dediğim gibi sürekli tak çıkar tak çıkar, işte o zaman incelmeler meydana gelebilir. Dediğim gibi e, ve kalıcı ojede durumda şöyledir. Kalıcı oje ortalama iki hafta gider ama o dip olarak yapılmaz. Komple çıkartılması gerekir ve yeniden yapılır. Ona da hani başladıysanız e, sürekli e, tırnakta özellikle hani zarar görmemesi için yaparken değil de çıkartıp yenilerken zarar görebilir. O yüzden özellikle o böyle asetonlu folyo, alüminyum folyoları sarıp bekletirler. E, o süreçte tırnaklarınızın yani ojede e, çok yani uzun sürede beklemesi gerekiyor. Hani çok uzun sürede derken pul pul atacaktır. Hani onu böyle erken çıkartıp işte yine e, törpüyle çıkartılmaya çalışan o süreçte yine zarar görebilir. İşte bu, bunlara dikkat ederseniz aslında çok e, konforlu ve hızlı bir yaşam temponuz varsa, işte her zaman da bakımlı görünmek istiyorsanız ki hani mesela bankacılarda, işte böyle kurumsal firmalarda çalışanlar hem böyle bakımlı görünmek hem de bazen bunlara zaman ay- ayıramazlar. Hani kalıcı ojeyle e, hayatınızı daha böyle konforlu hale getirebilirsiniz ki bunda da şöyle bir handikaplar var. Örneğin kırmızı bir kalıcı oje yaptırdınız. İyi yapılmayıp bir de seyahat haline böyle mesela uçakta giderken mesela öyle bir müşterinin bir hikayesi vardı. Bir tanesi atmış, aman Allah'ım. Bir tanesi at ve diğerlerini çıkartamam. Tırnakları kazıya kazıya. <laughs> Yani e, kalıcı oje deyip geçmeyin. Gerçekten iyi bir uzmana yaptırmazsanız sizin için o konfor felakete dönüşebilir yani. Evet, umarım vermiş olduğum bu bilgiler hoşunuza gitmiştir. Yeni bir videomda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.